Allah yine. Merhaba arkadaşlar, pardon biraz acele oldu. Ya ben içeriden cam sesleri duydum, bir de bağırma sesleri duydum da yani birini kaçırmış olması biraz zor da. Sıcak. Yeter! Çok sinirliyim. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Komşu! Komşu beni korkutuyorsun ha, ne oluyor? Komşu. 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 Komşu korkuyorum ha. Aa, yeter. Aa. Gel lan buraya. Aa, yeter. Aa, gel lan buraya. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Ne oluyor Allah'ım, korkuyorum. Komşu iyi misin sen ya? Adam delirmiş. Komşu ne oluyor? Lan gel lan buna. Lan bu ne yaptı yine ya? Ne yaptıysa sıkı yapmış. Adam yemin ederim bağıra bağıra çağırıyor. Geliyorum ya Allah. Bismillah. Komşu dur bak, adam gibi konuşalım. Sakin ol. Komşu bak. Ne oldu söyle bana. Gel lan buraya. Olimpiyatlar. İntikam mı? Tövbe bismillah. Adam mağara adamına dönmüş. Bak. Olimpiyatlar. Olimpiyat. Neredesin? Neredesin? Gel buraya. Bulacağım seni. Gel dedim. Ha, gel lan buraya. Komşu bir sakin ol, ne oluyor? Olimpiyatlar. Lan yine girdim. Sen elenmemiş miydin? Ya. Ya, çekil önümden. İşte yine Allah'ım yenildim. Birinin kılığına girdim. Ha şimdi de aranıyor musun? Lan neden aranıyorum? Bütün sokak, bütün mahalle, bütün şehir benden korkuyor. Polisler alırsın. Lan bir sus. Adam kazanamadım mı yine? Abi ben çok iyi antrenman yapmıştım. Sen bence bir şey ama kazanamadım koşuştayı. Herkes beni geçti. Sonuncu oldum. Kardeşim yenildiğinden beri. Kardeşim yenildiğinden beri çünkü yani hamburger yiyorsun, bunu yiyorsun, onu yiyorsun, süt içiyorsun. Sonra da ben neden kazanamadım? Oğlum bak seni yakalarsam ben bir yakalayayım görürsün. Ben gidiyorum. Neredesin lan? Aa! Geldim beni. Gel lan buraya. Seni hamsi olarak yiyeceğim. Hamsi. Gel lan buraya. Attım.
Al işte tam zamanı için. Tam tekme atmıştım ya. Pardon. Takıldım lan, oynat şu oyunu. Bekle ben bir... Çalışmıyor. Heh, tamam ben gidiyorum. Lan. Kaç! Adam beni kesin gördü. Geliyor. Kaç! Aa, gitti lan bacağı. Lan anlamıyor musun? Belim acıyor diyorum. Ah. Bir de vursaydın ya. Deli midir nedir? Aha şurada. Oğlum bak seni bir elime geçireyim. Vallahi bırakmam seni. Seni kaçırırım. Al yine başlamış bu. Orada da. Gidince de orada hep dolaşıyor. Kaç kaç kaç. Gel lan buraya. Sosis salam şırdan şırdan. Şırdan. Sosis salam diyorum lan, açım. Adam mağara adamına dönmüş yemin ederim. Sosis salam ne günlerdir. Lan. Adam öldü. Kaç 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 kaç. Adam kendi tuzağını kendi yakalanan adam yemin ederim. Allah! Lan senin elini alırım. Vallahi alırım. Dertmeyin lan beni, Allah Allah. Geldim şurada adam gibi gidiyorum. Bak gidiyorum, git git. Ne oluyor hayırdır sana? Ama komik olan <laughs> adam yemin ederim beni yakalayacak diye sus. Hayır. Lan ne oldu? Gel lan buraya. Ama şimdi sosis salam şırdan oldum. Kardeşim sen anlamadım bir dakika ben. Bu adam olimpiyatları mı kazanamadı yoksa günlerdir yemek mi yemiyor? Adam sosis salam diyor ya. Git kardeşim ye yemeğini, bana ne yemeğinden ya. Takmış bu sosis salama. Sosis salam ye. Bekle. Bak sabahtan beri sosis salam. Bana ne kardeşim sosis salamından, git sosis ye. Allah Allah. Sosis salam sakın çıkma, vallahi döverim. Bak elimde kitap var. Kitap oku. Vallahi kitap oku derim. Kitap oku. Oku kitabını. Vururum. Oku kitabını. Vallahi ben saklanıyorum böyle. Ben saklanıyorum. Ne oluyor lan? Kapı sesi mi açıldı? Açın. Ne oluyor lan?
Ha, şimdi de posta diyeceğim. Ay, postacıdan fatura geldi. Şimdi ne yapacaksın? Oğlum o adamı tutarım. Bana faturasını azaltmasını söylerim. Yoksa onu yakalarım. Bırakmam. Bu adam nasıl aramıyor ben hala anlamıyorum. Spiderman, Spiderman. Allah! Spider, Spider. Allah! Oo vallahi Spider. Allah! Zıpla. Merhaba insanlar, ben geldim. Merhaba arkadaşlar, ben bu arada şu anda bir dakika. Acaba tren videosu mu çekeyim? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tren olmayı öğreniyoruz. Nasıl oluyoruz? İlk olarak tren yoluna çıkar, sonra yürü. İşte karşınızda tren rayı oldu. Tabii bazı bölümlere dikkat etmeniz gerekiyor, yoksa böyle gidiyorsunuz. Yoksa tabii bir de dengenizi tutmanız gerekiyor, yoksa böyle benim gibi kazık gibi düşersiniz. Bakın beni delirtme. Ben buradan çıkmadım mı zaten? Allah! Olmadı. Allah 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 Allah. Minecraft. Oha. Abi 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 abi. Sen Batman. Aa, işte o. İşte o en büyük düşmanımla karşılaştığım zamanlar. Merdivenler. Ben gidiyorum ha. Seni sevmedim. Sen beni mutlu ettin. Ben buraya gidiyorum. Vay, yanlış yere çıktım. Ben buraya... Al kapı kafama girdi. Adam yemin ederim öyle bir sinir olmuş ki kazanamadı diye. Geliyorum. Gelemiyorum. Geleceğim. Senin belin nasıl... Ya senin belin nasıl yerinde şu anda? Adam yemin ederim kocaman şeyi almış şuradan kırmış. Bekle ya. Wow, düşüyordum az kala. Ay bunu da yapamasaydım vallahi psikolojim bozulacak. Dur lan. Sana emrediyorum. Kırıl. Ha, kırıl. Yok. Bu da ne la? Aa, buna şu şey bekle. Spiderman Allah. Zıpla. Komşuya selam vermek için o yaptığım ani giriş. Bir dakika palyaçomu kırayım. Bismillah. Aa, kafam. Kafamı kırdım. Şimdi gizli moda şimdi. Dın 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 dın. Şu anda söyleyeyim, herhalde şu karşıdaki şu turuncu sarı evi görüyor musunuz? Bence o komşudan tavsiye almış. Çünkü yedek bir evi var. Komşudan deli çıkacak bu. Baksana bu adam bu evi yapmış. Karşısında böyle bir şey var. Sen bunu nasıl yaptın? Bakın bu ev, bu deli, bu karşınızda bir tane daha küçük ev. Bunu nasıl yaptın kardeşim sen? Kocaman ağırlıklı şeyi adam kaldırmış.
Aa dedi, aa dedi, aa dedi. Arkadaşlar saklanırken bitireceğim. Şu anda fazladan korkuyorum. Seni bulacağım ulan. Seni bulacağım. Seni dedim bulacağım. Seni dedim bulacağım. Korkma. Korkma dedim sana. Seni bulacağım. Adamın iyice psikolojisi bozulmuş. Arkadaşlar benim gitmem <laughs> gerekiyor. Korkuyorum. Bay bay.